Vape Nation.
Evet. Alora'da <clears throat> rastgele bir, rastgele değil de buranın ismini unuttum şimdi. Bir restoranda sandviç deniyoruz. Böyle bu tavuklu, e, biberli, jam, jambonlu, ve kaşarlı böyle değişik bir şey. Bayağı beğendim.
Ye ye.
Bayağı iyi. Merhabalar. Bugün McDonald's'tayız. Şöyle bir menümüz var. Bu kart merhaba. <laughs> Bu quarter pounder with cheese.
They don't call it a quarter pounder with cheese?
Bu McNugget bildiğimiz, bildiğimiz şey. Patates kızartması. İlk önce quarter pounder denemek istiyorum.
Royale with cheese. That's right.
Türkiye'deki tadıyla aşağı yukarı aynı. Ama bir tık daha lezzetli gibi. Ama yani Türkiye'de de aşağı yukarı aynı tadı bulabiliyoruz. Sadece bir tık et daha taze gibi.
Nugget çok daha güzel.
Ben nugget daha çok, çok daha.
Nugget çok daha lezzetli.
Aynen. Bak mesela. Çıtır çıtır.
Çıtır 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 çıtır.
Yani Türkiye'de asla bulamayız. Türkiye'de şu nugget asla bulunmayacak şey. O yüzden burada bol bol yiyeceğim galiba. Zaten patates de daha çıtır. Yani genel olarak Türkiye'den daha iyi. Geçen bir de McChicken demiştim. McChicken'ın da ekmeği daha güzeldi. İçindeki asıl o tavuk da daha güzeldi. Yani her türlü McDonald's e, önde burada.